Sanko Holding Onursal Başkanı Abdülkadir KONUKOĞLU, Kapital Dergisi'nin gerçekleştirdiği Türkiye'nin en güçlü otuz iş insanı araştırmasında iş dünyasının en güçlü liderleri arasında bir kez daha yerini aldı. Kapital'de yer alan haberde on sekiz yıldan beri güçlü iş insanları listesinin yayımlandığını belirterek elbette ki listede her yıl radikal değişiklikler olmuyor. Çünkü güç ligine de öyle kolay girilmiyor. Bu yılda listeye giren liderlere sadece oluşturulan ciro, kar ve istihdamla değerlendirmedik dedi, denildi. İtibar, vizyon ve network'un da belirleyici unsurlar olduğunu işaret eden haberde ayrıca ilham veren, hikayesi bulunan, söyledikleriyle iş dünyası tarafından ilgiyle izlenen liderlere öncelik verdik ifadelerini kullanıldı. Araştırmanın bu kriterleri dikkat alarak hazırladığına dikkat çeken haberde on dört bini aşkın kişinin çalıştığı Sanko Holding'in on iki virgül altı milyar T L ciroya sahip olduğu kaydedildi. Haberde görüşlerine yer verilen Onursal Başkan Abdülkadir KONUKOĞLU, Sanko Holding'in bu yılın sekiz aylık döneminde planladığı çizgide geride kaldığını söyledi. KONUKOĞLU, yatırımlar ve bütçeyi öngördüğümüz doğrultuda gerçekleştirdik. iki bin yirmi iki ilk sekiz ayı iki bin yirmi bire göre daha canlı diyebilirim. Yıl sonunda Türkiye'de sanayi sektörünün ortalamasının üzerinde büyüme gerçekleştiririz değerlendirmesini yaptı. Ciro'da geçen yıla göre yüzde on iki ile on beş arasında büyüme öngördüklerinin altını çizen KONUKOĞLU sözlerini şöyle tamamladı. Önümüzdeki dönem için elbette hayallerimiz var ama artık hayallerin ince elenip sık dokunduğu dönemdeyiz. Sanko Holding bünyesindeki işletmelerimizde yenileme yatırımı, modernizasyon ve kapasite yatırımlarını geçmiş yıllardaki gibi aksatmadan sürdürüyoruz. Sürdüreceğiz. Yatırımlarımız devam edecektir. Yeni sektörlere satın alma ile girebiliriz ifadelerini kullandı.